Ben,
Ben Semih ve bugün sizlerle birlikte bir e, hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. Tanıtım videosu. Ve yanımda
ben varım yani Batur yakışıklı olan. Canım benim. Ee, ekranda <laughs> ekran ekranda gördüğünüz gibi sen Semih devam et.
ve haftaya görüşmek üzere. <laughs> Bugün sizler Bugün gördüğünüz gibi, ekranda gördüğünüz gibi bugün sizlerle Erdem Cako'nun kanalını tanıtıyoruz. Kendisi bizim en yeni dizaynımızı yaptı. Ona buradan teşekkürlerimi iletiyorum ve şimdi biraz onu tanıyalım.
Ee,
Şimdi Erdem size şeyin şeysini gösteriyor, kanalın ayrıntılarını falan, ben de o ara size anlatayım.
ben gösteriyorum.
Gerçekten gerçekten hani kü- küçük bir kanal olmasına rağmen gerçekten hani kaliteli iş yapıyor olarak, yani profesyonel manada iş yapıyor diyebileceğiniz tek insan.
Ben ben devam edeyim.
Ama ve lakin sen devam et.
Ee, arkadaşımız e, speed art ve e, intro, outro her türlü şeyi yapabiliyor e, ve tasarımları çok güzel. Şu ana kadar çok şey yaptı.
Gerçek.
Gerçekten.
Aynen gerçek.
Ee,
Ee,
ayrıca bin abone üstüne yapıyor. Eskiden iki yüzdü. Şimdi bin abone üstüne tanıtım karşılığında yapıyor. Kardeşimiz Kutsal Çubuk için de yaptı. Semih de tanıtalım dedi.
aynen aynen.
Biz de okey dedik.
Aynen öyle. Yani cidden hak ediyor.
Yani hem
Şu an yap bakın, ben bir, bir sürü insana design yaptım, yaptırdım pardon. Ama hiçbirinin tanıtımını yapmadım gördüğünüz gibi. Ama Erdem harbiden hak ediyor yani.
hatta bakın Kutsal Çubuğu açtım.
Harbi.
Arka plan bak, bu arka planı yapan kişi Erdem. Yani muhteşem yaptı.
Erdem aynen öyle. Hani adam yaptı yani.
Onun için bence
Hani aradığım şu kutsal, kutsal olsun de- dediğim şey vardı ya, sonunda aradığım şeyi yapan birisi oldu ula.
<laughs>
Oldu.
hem ucuza yapıyor yani. beş T L karşılığında muhteşem tasarımlar.
Bizim bile satışlarımız on T L.
<laughs> Vallahi abi yirmi liradan anca çıkarız filan.
<laughs> Aynen aynen aynen. Yok ama bizim şu an designer öldüğünden dolayı neyse.
Bu arada aynen.
Ha?
Bu arada on binde olduk biz.
Aynen on bin olduk be.
Woohoo.
Bu aynen oradan da şey yapalım diye on bin videosunu
Prim alalım. Abi orada bir şey yap şey. on bin yaptık. on bin, on bin, on bir bin.
on bin
on bin, on bir pardon. on bin, on bir bin.
on bir on bir on bir bin on bir.
<laughs>
Aman tanrım bir milyon aboneyim falan.
Neyse arkadaşlar.
Yani şey öyle işte.
Ee, işte tanıttık. Erdem'in kanalına da abone olursanız seviniriz.
Yani abone olmayı unutmayın. Hani kutsalsanız abone olursunuz zaten.
Aynen.
Öyle diyorum size.
Kutsallar buraya toplansın.
Kutsal, kutsallar kutsaldır.
Kap-
Kutsalsanız da Erdem'e abone olun.
Kapatalım mı dostum?
O zaman kendinize iyi bakın ve hoşçakalın sayın seyirciler. Ben Semih ve yanımda kim vardı?
Batu.
Ve biz kaçtık. Erdem'e kanalına da abone olun.
Bye bye.
Bay bay.